Arkadaşlar merhaba. Set üstü ocağımızı boyayacağız. Onun için gerekli malzemeleri size göstereceğim. Şimdi bakın, bir defa elinizde bir spatula ya da kenarları kazıyacak şekilde bir aletiniz olması gerekiyor ki ben bunu tercih ediyorum. Ya bu genelde marangozlar çok kullanır. Benim elimde bu olduğu için ben bu ürünü kullanacağım. Yani ürününüz yoksa spatula ile de kazıyabilirsiniz. Sonra arkadaşlar bakın, bir kağıt bantınız olsun. Ya bu kağıt bant çok işe yarayacak çünkü ocağımızın boya değmemesi gereken yerlere çevireceğiz bununla. Sonra arkadaşlar bir pas sökücünüz olsun. Tamam mı? Yani şöyle bir pas sökücü uygundur. Basit kullanım talimatları da yazıyor. Kullanmadan önce güzel bir şekilde çalkalıyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir şekilde sıkıp nereden baksanız bir 10 dakika 15 dakika beklerseniz daha iyi olur. Arkadaşlar bu pas sökücü vesaire bunları sıktıktan sonra bir zımpara yapmanız gerekiyor. Zımpara da şöyle bir zımpara size uygundur. Yani bu kalın bir zımpara. Yani en kalınını isteyin, size yeter. Bunları da yaptıktan sonra bu pas sökücüyü sıkıp zımparamızı vesairemizi yaptıktan sonra güzel bir şekilde temizlemek için en iyisi tiner arkadaşlar. Tiner ile çok güzel bir şekilde alanı temizleyip orayı pürüzsüz bir şekilde yaptığınızda boyadan daha verimli bir sonuç alacaksınız. Boyada arkadaşlar gördüğünüz gibi sprey bir boyamız var elimizde. Bakın RAL kodu 9010. 9010 beyaz demek arkadaşlar. Ocağınız eğer şu şekilde parlak ise alacağınız renk de beyazın parlak olması gerekiyor. Şimdi çünkü bu beyazın bir de mat versiyonu var. Yani siz 9010 beyaz alın arkadaşlar. Ama parlak beyaz. Çünkü yani ocağınız eğer veya herhangi bir ürünü boyadığınızda ürününüz parlıyorsa mat alırsanız çok sırıtır. Bu sefer tamamen boyamanız gerekiyor ki biz ocağımızı tamamen boyamayacağız. Pas atan yerlerini boyayacağız. O yüzden 9010 beyaz parla tercih ettik. Şöyle bunu da arkadaşlar çok basit. Bakın uygulama yazan yeri okuyoruz. Kullanıma hazırdır. Yani 3 dakika boyunca çalkalayın. Uygulama yapılacak yüzeyi temiz, kuru, pas ve yağdan arındırılmış olmalıdır diyor. Dediğim gibi yani böyle aynı sinek kaydı tıraş gibi düşünün. Yani o şekilde tertemiz olması gerekiyor. Bunu da genelde arkadaşlar böyle 20-25 santim geriden sıkıyoruz. Yani en güzel sonucu kapalı alanda alabilirsiniz. Çünkü bu biliyorsunuz sprey boya. Yani bir balkonda yapsanız rüzgar alırsa arkadaşlar boya uçabilir veya başka yerlere serpebilir. Sonucu güzel alamazsınız. Malzemelerimiz bunlar. Zaten ocağımızı boyama aşamasına geçtiğimizde en detaylı bir şekilde size nasıl yapacağınızı, boyayı nasıl sıkacağınızı hepsini güzel bir şekilde göstereceğiz. O zaman başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi elimizde bir set üstü ocak var. Şöyle kenarları gördüğünüz gibi kabarmış, boyası atmış. Şimdi bunu güzel bir şekilde şu aletimizle önce bir kabaran yerlerini alıyoruz hemen oradan. Güzel bir şekilde boyasını kaldırıp incelteceğiz. Ondan sonra da diğer işlemlerimizi uygulayacağız ve sonrasında göreceğiz nasıl bir şey ortaya çıkıyor. Arkadaşlar şöyle boyayı tamamen bakın, normalde bu kendi boyası. Burası da pas tutan kısım. Şimdi pas tutan kısmı güzel bir şekilde kazıdık. Şurayı da yani ne kadar inceltirsek, yani boyasını kaldırabilirseniz çok güzel olur. Kaldıramazsanız bile, hani yorulursanız bile, şöyle söyleyeyim, yakından göstereyim. Yani şu an şurada boya olduğu için bir kalınlık mevcut. Yani bu kalınlığı boya kalkmış kısma kadar azaltabilirseniz, yani inceltebilirseniz mükemmel olur. Yani sonuç daha güzel olur. Yani şurayı ben biraz daha kazacağım. Bakın şöyle göstereyim ben size. Bu kesimde de ocağımızın şurası, bakın şu kısım normalde boyalı kısım, burası pas atan kısım. Güzel bir şekilde tamamen kaldırdık. Yani bu işlemi yaptıktan sonra diğer işleme geçeceğiz. Pas sökücümüzü sıkacağız buraya. Pasımızı akıtacağız. Biz çalışmamıza devam edelim. Şurayı kaldıralım. Burayı spatula ile de kazıyabilirsiniz ama ben size şöyle söyleyeyim. Benim elimde şöyle bir malzeme var. Bunu genelde marangozcular kullanır. Ahşaptan talaş kaldırırlar. Oyarak şöyle sürttüklerinde, ki sağlam bir baskı ile sürttüğünüzde boyayı moyayı Allah ne verdiyse her şeyi kaldırabiliyor yani. Sağlam bir alet. Bu tarz bir elinizde alet varsa mükemmel bir sonuç alabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi boya yapacağımız ocağımızı güzel bir şekilde sarıp sarmaladık. Havalar soğuk, üşümesin diye. Tabii bu işin esprisi. Şimdi boyayacağımız kısımlar bu kısımlar. Buraları güzel bir şekilde kağıt bant ile bantladım. Üstünü de güzel bir şekilde kapattım. Aşağıya doğru da bir örtü yaptım. Halıya vesaire fayansa bir şey gelmesin diye. Güzel bir şekilde sağını solunu kapattık. Çünkü pas sökücü sıkacağız ve boya yaparken biz burayı boyayacağız. Yani şu ana yere gelmesin, temiz yere boya sıçramasın, boya karışımı olmasın diye arkadaşlar. Bu şekil sardıktan sonra ikinci işlemimiz pas sökücü. Yani şimdi paslı olan her yere pas sökücüyü sıkıp bir 10 dakika 15 dakika bekleme aşamasına geçeceğiz. Güzel bir şekilde işlesin diye içine. Ondan sonra da zımpara işimize geçeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pas sökücümüz var elimizde. Paslı bölgelere şu şekilde güzel bir şekilde sıkıyoruz. Böyle güzel yedirecek şekilde. Pası böyle doya doya yesin. Benim gibi böyle güzel bir şekilde sarın ki akmasın, yani etrafı batırmayalım. Ona göre güzel bir şekilde yedirin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pas sökücümüz bir 15 dakika bekledik. 15 dakika bekledikten sonra zaten belli bir temizliği oldu. Şimdi burayı güzel bir şekilde sileceğiz. Herhangi bir peçeteyle vesaire şöyle güzel bir şekilde sileceğiz ve sonra zımparamıza başlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar güzel bir şekilde zımparamızı yapıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi buralar hep paslıydı. Şurada da biraz paslar kaldı. Şu şekil hale getiriyoruz. Bunun için devam. Zımparaya devam. Pul, atık, çapak hiçbir şey kalmayacak. Ne kadar pürüzsüz olur o kadar boyadan verim alırız. O yüzden zımparalamaya devam. Arkadaşlar tinerimizi alıyoruz. Bir temiz bezimize döküyoruz. Şu şekil döküyoruz. Sonra bu zımpara yaptığımız yeri güzel bir şekilde temizliyoruz. Tinerimizle temizliyoruz.
Biliyorsunuz tiner çok iyi bir çözücüdür. Bu paslı olan bölgeler, leke bulaştırdığımız yerler varsa ürününüzde oraları güzel bir şekilde tiner ile silebilirsiniz. Boyayı da siler arkadaşlar bildiğiniz gibi. Ürünümüzü güzel bir şekilde tiner ile sildikten sonra bir 10 dakika bekleyeceğiz, kurusun. Sonra da boyamıza geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, elimizde RAL 9010 beyaz parlak var. Parlak olsun. Yani ürününüz parlaksa parlak olsun. Şimdi boyamıza geçeceğiz. Arkadaşlar 3 dakika kadar sallıyoruz. Ondan sonra boyamıza geçiyoruz. Şöyle şu mesafeden, şu kadarlık mesafeden 20-25 santim kadar sıktığınızda oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi önceki haliyle son hali arasında uçurum fark var. Paslı yerleri temizledik. Güzel bir şekilde işlemlerimizi yaptık ve gördüğünüz gibi ocağımız bu şekilde. Bir ocağımızı da pastan, kirden kurtardık. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Videomuza like bırakmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.